Neler oluyor?
Uzun süredir kanserle mücadele eden usta sanatçı İlhan Şeşen'den dün acı haber geldi. yetmiş altı yaşında hayata veda eden İlhan Şeşen, müzik camiasında amca olarak anılıyordu. Peki bu lakabın arkasında yatan sebep neydi? Halk T V yayınına bağlanan Ercan Saatçi, sanat camiasının İlhan Şeşen'e neden amca dediğini anlattı. Saatçi, amca müthiş bir insandı. Amca diyorum çünkü o Burhan'la İlhan'ın amcasıydı. Çocukluğumuzdan itibaren tanıdığımız için bütün müzisyenler ona amca demeye başlamıştı. Lakabı da amca olarak kaldı dedi.
Amca e, müthiş bir insandı her şeyden önce. Amca diyorum çünkü o e, Burhan'la İlhan'ın amcasıydı ama biz çocukluğumuzdan itibaren tanıdığımız için, onlar amca dediği için bütün müzik sektörün, bütün müzisyenler, herkes ona amca demeye başlamıştı ve lakabı da amca olarak kaldı.